Merhaba herkese arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakacağız aklınızdaki insanla ilgili neler söyleyebiliriz günün enerjisiyle birlikte. Sizler de bu niyeti alın arkadaşlar. Çünkü sizin niyetinizle açılıyor tamamen. Bakalım. İlk olarak. Evet, bakın burada şunu hissediyorum. Aklınızdaki insanla, yani düşündüğünüz, hayal ettiğiniz, olduğunuz ya da olamadığınız ama o kişiyle alakalı aranızda gerçekten biraz da böyle ruhsal, manevi hisler varmış. Bakın aklınızdaki insanı belki de gerçekten seven, sevgi nedir? Koşulsuzdur, şartsızdır. Bazen hiçbir şey sana uymayabilir. Belki hayatı, belki görünüşü ama ona rağmen sevdiğin zaman da o kişiyi sevmiş olursun. Çünkü sevgi bugün bir şeyi var yok diye değil arkadaşlar. Şimdi karşı taraf da aslında sizinle alakalı bunu hissetmiş. Onu gerçekten sevdiğinizi, hani onun iyiliğinizi düşündüğünüzü ve aranızda da böyle bir gerçek bir his olduğunu. Ama şimdi karşındaki insan sana güçlü duygular hissedecekken hep kendini durdurmuş, hep frenlemiş, oyalamaya çalışmış, bu duygunun üstüne gitmemeye çalışmış, kabullenmemeye çalışmış. Hani o içindeki duygulara izin vermemiş, fırsat vermemiş. Oysa şu anda bile hani benim için gerçekten bir sevgi denildiğinde aklıma sen geliyorsun diyor. Seni hayal ediyorum, seni düşünüyorum ve kendi içimde seni özel bir yere koyuyorum diyor. Bu kişinin size karşı güçlü duyguları var arkadaşlar. Bakın söylemese de göstermese de gerçekten öyle yüzeysel duygular değil. Güçlü duyguları var. O da bunu biliyor. Hatta bence daha da ileriye gitse, böyle devam etse, bu duygular gitgide yoğunlaşacak, ilerleyecek ve devam edecek. Ve o bundan endişeliydi. Hani o da biliyordu sizden etkilendiğini, bunun devam etmesi gerektiğini ama kabullenmemiş arkadaşlar. Şu an bakın biraz daha duygusallık görüyorum. Kendini duygusal hissediyor. Size olan duygularının farkına varmış durumda. Aranızdakinin gerçekten bir duygusallık olduğunu düşünen bir kişi bu. Hani bu nasıl bir şey biliyor musun? Belki hayatına baktı, belki başkalarıyla bile denemiş olabilir. Ama orada bile sizi hatırlamış, sizi düşünmüş, onun yeri farklıydı diyebilecek bir durum gibi hissettirdi bana. Ve bakın aynı şey. Görüyor musunuz? Yani böyle Buradaki çizilmiş resimde de öyle bir his var. Böyle yanında bir insan var ama aklında böyle hayal farklı gibi. Bakın bu çevresi olabilir, gün içindeki hayatı olabilir. Bunların içinde bile aslında bir şekilde ben mutluyum, ben hayatıma devam ediyorum, ben idare ediyorum derken aslında mutlu olmadığını ve böyle bir özlem var bu kişide. Mutlu hissedebilmekten yana bir özlem var. İyi hissedebilmekten yana bir özlem var. Ve aslında huzurlu bir döneme dair bir özlem olduğunu ve sizinle bu kişi mutluymuş. Bakın bunu dile getirsin ya da getirmesin. Gerçekten mutluymuş. Ona iyi gelmişsiniz. Onu mutlu etmişsiniz. Şu anda da istediği şey huzurlu bir dönem istiyor arkadaşlar. Sorun istemiyor, problem istemiyor, gerginlik istemiyor, tartışma istemiyor. Tamamen diyor biraz huzurlu bir dönem istiyorum. Güzel bir zaman geçirmek istiyorum. Ve burada yine de bakın hem aşk duygusu ve hem mutluluk duygusu. Yani biraz daha bu kişi şu an kendini büyük ihtimalle mutsuz hissediyor ki bu duyguları verdi. Bunu aradığı bir dönemden geçiyor. Evet. Bakın bence bu kişiyle aranızda bazı farklılıklar var. Kimisi karakter farklılığı, işte geçmiş hayat gibi düşünebiliriz. Kimisinin de gerçekten yaş farkı, aile yapısı gibi, belki medeni durum gibi geçmişe dair bazı farklılıklar var. Bu bunu biliyor. Ama buna rağmen birbirinizi o kadar çektiğine inanıyor ki. Bakın karşı taraf diyor ki aslında ben seninle her şeye rağmen o kadar güzel bir uyum yaşamıştım ki, o kadar güzel bir uyum hissetmiştim ki bunu hissediyor. Ve aranızda aslında birbirinizle olsanız çok uyumlu olabileceğinizi, iyi bir durumda olacağınızı ve aynı zamanda da bakın burada iyi geçinmeniz gerekiyor. O bunun farkında. Çünkü geçinemiyorsunuz. Bu yüzden de birbirinizle bir araya gelemiyorsunuz, kavuşamıyorsunuz ve karşı taraf da bunu düşünüyor. Diyor ki işte uyumlu, iyi geçinmemiz gerekiyor gibi hissi var. Evet bakın burada bir çaresizlik duygusu var, görüyor musunuz? Zaten şurası bir güzel düşünce ama hani istek, bir hayal, olanı göstermemek gibi bir durum söz konusu. Bakın karşı taraf kendini çok çaresiz hissediyor. Şartları ne olursa olsun belki diyebilirsin. Hani imkanın var, şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin. Evet ama şimdi karşı tarafın bu kendi düşüncesi arkadaşlar.
Burada kişi size karşı kendisini çaresiz hissettiğini ve umudunun çok fazla olmadığı için bu kadar hata yaptığını söylüyor. Yani diyor ki benim bu ilişkiden bu kadar umudum olsaydı ben bugün bunları yapmazdım. Arardım, sorardım, ulaşmaya çalışırdım. Belki bir yolunu bulurdum. Ama öyle ki aklınızdaki insan kendini böyle çaresizden, ya hani ne yapabilirim ki, benim önüm kapalı gibi düşündüğü için size bunları yaşatmış durumda. Yoksa sizinle mutlu olmak isteyen, duygusu olan, uyumlu geçirmek isteyen ama bir yol bulamayan bir noktada olduğunu hissetmiş kendince. Ya bazı insanlar kolayı seçiyor, değişmek istemiyor mesela. Ama bazı insanların da gerçekten bir çıkmaz duygusu olabiliyor. Bu detayı biraz daha özel seanslarda veriyoruz. Onun için de arkadaşlar yorumlar kısmındaki adresten ulaşabilirsiniz. Birebir görüşmeler sağlıyorum. Orada zaten merak ettiğiniz her şeyi soruyorsunuz ve kafanıza soru işareti kalmamış oluyor. En azından önünüze net bir şekilde devam edebilirsiniz. Evet, bakın çok sessiz kalıyor olabilir. Ama ben bu sessizliği ne hissediyorum biliyor musunuz? Şu yukarıda çıkan kısım var ya, işte onun gerçek duyguları ama söylemedi, dile getirmedi, paylaşmadı. Yani böyle oluyordu, size ağzını açıp güzel bir kelime etmiyor. Gerçeği söylemiyor. Duygusunu bahsetmiyor. Ya da bir gün yükselse ikinci günü kendini toparlıyor. Burada karşı taraf diyor ki ben kendimi kapatmalıyım. Bakın kendi kendini kapatan ve hatta bak gerçekten sorunları da olabilir. Bunları size söylemiyor, paylaşmıyor da olabilir. Çünkü aklınızdaki insanın çevresel de problemleri var, sıkıntıları var ve bundan da dolayı kendini kapattığını söylüyor. Bir kapatma durumu hissediyor. Dinlenmek istiyor ve insanların fikirlerinden çok yorulmuş. Biraz daha kendi fikirlerini dinlemek isteyen bir kişi bu kişi. Az önce dediğim gibi ya çok kontrol ediyor kendini. Örneğin bakın burada bir maskeleme durumu söz konusu. Yani kişi ne kadar mutsuz olursa olsun, yalnız hissederse hissetsin, tam tersi mutlu gözüküyor olabilir. Bazen hani bana bunu nasıl yapıyor, nasıl söylüyor dediğinde öyle söyleyebilir ama gerçeği bu olmayabilir. Çünkü burada bence karşı tarafın hangi yüzü olduğunu çok fazla keşfetmeniz biraz zor. Çünkü kasıtlı olarak hani o an nasıl davranmak isterse onu yaptığını, arkada gerçek duygularının farklı olduğunu Ve gerçekten biraz da onu çok kontrol etmemenizi istiyor. Ne oldu? Nereye gidecek? Nasıl olacak? Yarın şu şekilde olur. Bunlara hazır olmadığı için gerçekten kontrol edilmek istemediğini, gelecekten tedirgin olduğunu, gelecekle alakalı akışa göre gitmek istediğini, ayrıyetten de sürekli bir kalıba girmek istemediğini söylüyor. Yani örneğin mesela diyelim ki önceden özgürdü ve bunu sizinle başladı. O istiyor ki sen benim özgürlüğüme karışma, bu şekilde idare et. Buradaki hissiyatım o yani. Ha diyeceksin ki ben ne yapıyorum yani, seni eve mi bağlıyorum? Hayır, ama o kişi o kadar açılmış ki o konuda. Oranın daralma noktası bile onu sıkıyor arkadaşlar. Yani kendi kendine yapıyor aslında. Çünkü buradaki ikilemi görüyorsunuz. Ama güzel, gerçeklerle yüzleşecek bakın ilerleyen süreçlerde. Bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçek olmak üzere. Sizler de yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bakın burada günlük okumalar atıyoruz. Günlük düşüncelerinizi, dileklerinizi. Çünkü buradaki enerji çok yüksek. Hem de bu okumalar önünüze tesadüfen çıkmıyor. Biliyorsunuz hani söz uçar, yazı kalır. Neye çok inanıyorsan o seni bir gün mutlaka bulur. O yüzden gerçekten yorumlar kısmına gerçek düşüncelerinizi bırakın arkadaşlar. Ama bu kişiyle alakalı bir dileğiniz var. Bu dileğiniz olmak üzere. Hatta bence bu kişi gerçeklerle yüzleştiği zaman da belki şaşıracaksınız ama diyecek ki ya ben bunu nasıl yaptım? Ben bu noktaya nasıl geldim? Ben bu kadar nasıl sessiz kalabildim? İşte orada da sizin için işler değişebilir arkadaşlar. Evet, günün ve anın enerjisine göre bunlar gözüküyor şu anda arkadaşlar. Diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Bakın orada da okumalar paylaşıyorum. Hepsinde resimler aynıdır. Oradan da anlayabilirsiniz. Burada canlı yayın açmıyorum ama TikTok gibi yerden açıyorum arkadaşlar. Canlı yayın bazen hani böyle soru cevaplar, şimdi özel seanslarda o çok mümkün olmuyor ama o tarzda yerlerde de hani ücretsiz de alabiliyorsunuz katıldığınız için. Tabii bunlar da zamanla, çünkü çok yoğunluktan olduğu için çok böyle aktif olmak mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. Ama olabildikçe de o tarzda şeyler de yapmaya çalışıyorum sizler için tamamen. Evet, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.